Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. <clears throat> Bugün sizlerle SkyWars oynuyoruz. <clears throat> SkyWars serverında e, işte biraz şöyle oldu yani kasıyor. E, bunlar niye yanımda duruyor ben de bilmiyorum. <clears throat> Neyse başlayalım. Aslında SkyWars o kadar da iyi oynayamam. Aslında burada al işte en sevdiğim map geldi ya. En sevmediğim diyecektim, pardon. <clears throat> Daha oyuncular bekleniyor. <clears throat> Hah, tam yirmi saniye falan kalmış. Aslında ben o Hypixel'den bir girmeyi denedim de Hypixel'den girmiyor. O da skin'i değiştir falan diyordu. Skin'i de değiştirdim, o da girmiyor. Ama Bedwars herhalde çekeceğim. <clears throat> Ama tatillerde çok fazla video gelecek. <clears throat> Okul olduğu zamanlar çok gelmez de o tatil olduğu zamanlar ben işte fazla atacağım videoları. Neyse. Ortaya falan gireyim de. Az sonra siz de göreceksiniz. Acayip lag oluyor. Ama benim Hypixel'de hiç lag olmuyor. Şimdi ortaya gideyim. Oha la lag olmuyormuş. Ama inşallah şu bloklar kaybolmaz. Bu çok yavaş koyuyordu benim bildiğim. Önceki oynadığımda. He, login mi diyor? Tamam ya, ben buna kaydolurum. Kaydolması kolay da. İşte o kasacak mı? Annem, işte annem içeride film izliyor. Ondan dolayı içeride film sesleri gelebilir, kusura bakmayın.
Ee, şimdi kar topunu alayım. İnternet yavaşladı, düzelmiştir herhalde. Belki atıyordur. Bak. İşte bakın atmıyor. Ondan dolayı ben bunları çekmek istemiyordum da. Hypixel'i buradan başka nereden çekeceğiz ki yani? <clears throat> Ya. Öf, hangi adam beni öldürdü? Bakayım. De adam falan yok ki. Oha. De bu oyunda görünmezlik iksiri falan var mıydı? Yok. Öf. Hiç sevmiyorum ya bunları. Ama neyse bir oyun daha oynarız. İnşallah sevdiğim map gelir. Heh, aslında map'i seviyorum gibi de e, bu oyun herhalde team'le oynuyoruz. Evet, team'le oynuyoruz ya. Öf, hiç sevmiyorum ya. Şimdi bu teamleri öldüreceğiz. Bir de şu sandıkları açayım da bunlar gelmesin. Bak sandık açarken yok gelmiyormuş. <clears throat> Oh be. Abi gelirlerse geberteceğim. Heh, love be. Oh love be. Oha. Abi chest çok dolu. Ha, abi hiç iyi kılıç falan yok mu? Vallahi yok. Neyse ben şu zırhları şu zırhları bir giyeyim de aşağıdaki adamları gebertin. Oha ya. He tamam. Bir şeymiş bu. Unuttum ya. İşte şu an ölmüş bizi izliyor. De eski adamlar nerede ya? Bunlar bir yere gitmedi mi? İçeride annem film izliyor. Ondan böyle bir ağlama sesleri gelebilir çünkü annem film izliyor. Aslında annem ağlamıyor. Filmdeki kadın ağlıyor. Ama neyse biz bu konuya nereden girdik ya?
Ya üf, ben korkuyorum adam geliyor diye ya. Ya niye gösteriyorlar ki izleyenlere? Bak. Gördüğünüz gibi bak yavaş koyuyor blokları. Yap. Üf, önüme geçiyor ya. İşte SkyWars oynayacağım bir şey varsa, bir server varsa işte onu yorum olarak söyleyebilirsiniz. Orada oynarım belki. Aslında oynarım yani belki. Bu adam nerede ya? Her ihtimale karşı yemekteyim de. Oyunda kaç kişi kaldı burada gözüküyor mu? Yok. Adam de buraya hiç gelmemişler ya, bu ne? Oyunda tek ben mi kaldım? Ah. Saklanmış. Ya bu saklananları hiç sevmiyorum. Baksana hayvanlar. Ya. Amaçları ne ya? Yemin ediyorum amaçsızlar. Neyse ben öldürebilirsem öldürürüm, öldüremezsem de aşağı inip işte, işte bloklarla tırmanıp ah. Ne yapıyorsun reis? Ya. Öldüm. Ama neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ha, beğenmemeyi, işte beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İşte kendinize iyi bakın. Bay bay.